3'te bu yüzden Allah onların kalplerini mühürledi. Şura 24'te de Allah dilerse senin de kalbini mühürler ifadeleri geçiyor. Bu ifadeleri nasıl anlayacağız?
Onlar, evet, o ifadelerin tamamı mecazdır. Şimdi Allah onların hiçbirisinin kalbini mühürlemez ama sanki mühürlemiş gibi olur yani. Bu yüzden Allah onların kalbini sanki mühürlemiş gibi yaptı demek gerekir. Yani meseleyi gayet iyi anlıyorlar. Mesela şunu şey yapın, ve cehadû biha ve steykanete enfusuhum diyor Neml suresinin 14. ayetinde. Cahd, bilerek inkar etmek demektir. Yani içlerinde, kalplerinde doğru bilgi var. Onun için şeyi hiç unutmamak lazım. Ali İmran 106. ayetini Allahü Teala diyor ki يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ ve تَسْوَدُّ وُجُوهٌ. O gün bazı yüzler ak, bazı yüzler kara olur. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ. Yüzleri kara olanlara şöyle denir: İnandıktan sonra kafir mi oldunuz? Yani inancınızı örttünüz mü? Görmezlikten mi geldiniz? İşte bu örtme, örtünce Allahü Teala da bu örtüyü onaylıyor. Onayladığı andan itibaren onun üzerine bir mühür gibi oluyor. Ama her an tevbe edebilir. Ölene kadar yaptığından vazgeçebilir. O mesela şeylerle ilgili de bakarsanız Münafıkun suresini gösterdiler. Bak burada da diyor ki Allahü Teala Zalike bi ennehu 3. ayet. Zalike bi ennehum amenu thumme keferu. Şundan dolayıdır ki onlar önce inandılar, sonra inançlarının üstünü örttüler münafıklar. Fatubi'a ala kulubihim, bu defa kalpler üzerine bir tabiat oluşturuldu. Tabiat, yeni bir yapı oluşturuldu. Nedir o? İman alt tarafta, üstte küfür ama kendilerini mümin gösterme gayreti var. Yalancılık yapıyorlar. Fehum la yefkahun. Yeni bir tabiat oluşturulduğu için artık onlar anlamazlar. Yani kendi fıtratlarını bozmuş oluyor bunlar. Evet.